Evet arkadaşlar, bugün sizlere evde, e, evinizdeki odaları nasıl yapacağınızı göstereceğiz. İlk öncelikle tuvaletten başlayalım.
Evet.
Bir adet kazan, tetikleyici, su kovası, bir tane de şey tuzak kapısı, cam, ince cam olsun ama. Ondan sonra bu kadardı. <clears throat> İlk olarak e, bu sizin çeşmeniz olacak.
Evet. Arkadaşlar bakın şimdi.
Çeşme.
Arkadaşlar suyun rengini beğenmiyorsanız da açık mavi boya kullanabilirsiniz bakın. Ya da kapalı. İstediğinizi kullanabilirsiniz.
Süleyman, e, arkadaşlar şimdi size şey yapacağız. İnce camlarla şey yapacağız. E, duş. Çekil şunu.
Evet.
Arkadaşlar şöyle e, istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz siz. O size bağlı. Gel Süleyman. Şöyle şurada yok ya da buraya koyalım. Çekil oradan.
Bunun yerine şalter de koyabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da bunun yerine şalter ya da bunu koyun arkadaşlar.
Bak.
Karan bunun ismi neydi?
Onun adı? He? Şey tetikleyici.
Ha, tetikleyici ya da şalter koyabilirsiniz arkadaşlar. Size bağlı.
Dur Süleyman. Ondan sonra arkadaşlar şimdi size klozet yapacağım. Siz burayı şey sayın. E, duvar varmış sayın. Yok hatta. Şunu gel. Du farklı yeri yapabilirsiniz. Fark etmez yaptığınız yer.
Arkadaşlar bunun yerine bunu da kullanabilirsiniz bakın. Ya da bu demir tuzak kapısını kullanıp bu şalterinden açabilirsiniz. Size bağlı bir şey bu. E bunun içine su koyalım.
Hatta düğmeyle de sifon yapabilirsiniz.
Evet.
Ama sifonu yukarıya koyun ki tuzak kapısı hareket etmesin.
Arkadaşlar. Evet.
Tuvaletimiz bitti herhalde. Bitti.
Evet. Dur, son bir şey kaldı.
Gel Sülü şimdi.
Şimdi şey yapacağız.
Ne kaldı?
Diş fırçalama yeri.
He doğru. Ay ne yapacağız daha doğrusu?
Bakın arkadaşlar, böyle küçük bir yer oluşturacaksınız. Ama ortasına cam levha koyacaksınız.
Cam levha değil de sülüsünü kullanak bence. Cam levhadan daha iyisi. Baksana.
Hani? Ha arkadaşlar, bu normal ya da cam levhayı kullanabilirsiniz, size bağlı. Evet, buraya bir sandık koyabilirsiniz. Böyle bakın. Uyumlu bir şey koymanız lazım. Uyumlu bir tuzak kapısı. Buraya en uyumlu aha, bu olur. Bakın. Buraya da fırçalarınızı falan koyabilirsiniz bakın. Böyle. Buradan böyle çıkarak fırçalayabilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. Size bağlı. Evet, yeni yere geçelim.
Süleyman dur bir dakika. Şöyle. Gel Süleyman. Evet arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar size iki tane seçenek sunacağım. Kanepe için burası. O, ister böyle yapın. Şura bak, ister böyle yapın, ister de şöyle yapın. Dur bekle. İster de şöyle yapabilirsiniz. Fark etmez. Bu size bağlı bir şey. Hangisini daha çok seviyorsanız onu yapın. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi televizyon yapalım. Dur bekle.
Evet, böyle de yapabilirsiniz.
İkisinden birini seçin arkadaş. Koltuk size kalmış. Şimdi e, gene televizyon için iki seçenek sunacağım. Arkadaşlar ister yünden yapın televizyonu böyle. İster de betondan. Ama benim önerim beton çünkü daha siyah gösteriyor. Daha iyi, daha gerçekçi. Beton kullanın e, şey için. Bu açma kapama tuşları yapalım. Bir de arkadaşlar adı neydi? Eşya çerçevesi ve müzik diskiyle de ses açıp kapama yeri yapabilirsiniz.
Evet, üstüne de böyle anten yapabilirsiniz.
Oturma odası.
Bakın. Böyle anten veyahut da yapmayabilirsiniz, size bağlı.
Süleyman mutfağı sen yapsan ya. Mutfağı yapamam.
Sen yap Karahan.
Pek başarılı değil mutfakta.
Ya sen yap hadi.
Sülü yapamıyorum ki ama ben ya.
Ya sen yap, yap ya.
Arkadaşlar ilk önce ocak alın. Ondan sonra fıçı alın bir tane. Fıçı çok önemli. Kesin olması lazım. Kapı. Tuzak kapısıyla şey alın. Normal kapı. Onu da şöyle arkadaşlar göstereyim, dur bekle.
Arkadaşlar bir böyle bakın, böyle kenara geçerek yapabilirsiniz.
Bu buzdolabı.
Ya da bunun yerine, kapı yerine bunu da kullanabilirsiniz, tuzak kapısını. Böyle arkadaşlar dolap. Bu da buzdolabı.
Buzdolabıydı. Süleyman öbürlerini sen yapsan vallahi yapamıyorum.
Arkadaşlar şey yapabilirsiniz bakın.
Süleyman.
Karan şu şeyin ismi neydi? Neyse ben bulurum.
Neyin?
Dur. Bakın arkadaşlar böyle el yıkama yeri de yapabilirsiniz. Bakın isterseniz bunu koyabilirsiniz. İsterseniz de şalter koyabilirsiniz. Bakın hareket ettirebilirsiniz. Kazanın içinde su koyabilirsiniz bakın. Bir de arkadaşlar önce dediğim gibi rengini beğenmediyseniz boya da kullanabilirsiniz.
Süleyman bitti mi?
Yo.
Yaptığın şey o da.
Şimdi de çöplük arkadaşlar. Bakın böyle koyup üstüne böyle koyabilirsiniz. Böyle çöplük yapabilirsiniz. Veyahut da etrafını da kapatabilirsiniz. Size bağlı. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Hayır Süleyman ya.
Ne? Niye?
Yatak odası var gel.
Ha evet doğru. Yani video bu kadar, video bu kadardı demişken yani mutfak bu kadardı arkadaşlar.
Arkadaşlar yatak size kalmış.
Yap bakalım. Arkadaşlar bunlardan yoksa fıçı yerine sandık da koyabilirsiniz.
Süleyman bunu sen koy ya, bulamıyor. Hah buldum.
Bakın ha.
Bunun yerine sandık ya da fıçı koyabilirsiniz bu yoksa sizde arkadaşlar.
Yoksa koyabilir. Arkadaşlar bir de e, dolabı şey yapabilirsiniz. Yani şey yatağı ikili yapabilirsiniz, tekli yapabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar bu yaptığım şey e, dolap.
Evet.
Üstünüzü değiştirip giymek.
Gardırop. Bakın böyle. Kapıyı ters koymuşsun Karan bu kapıyı. Bakın.
Gardırop arkadaşlar bu.
Böyle buraya kıyafetlerinizi koyabilirsiniz, zırhlarınızı.
Bir de Süleyman şey var. Bekle. Arkadaşlar eğer zırh giyerseniz bir zırh as- askısı yerleştiriyor.
Evet.
Ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar Süleyman gel şuradan göstereyim bir de. Gel yukarı. Bugünlük video bu kadardı. Bay bay.